Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle beraber dışarıdayız. Ve bugün ne yapacağız arkadaşlar? Hemen de gösteriyorum. Ee, <coughs> Şuradaki şu sitenin etrafından buradaki bu bisiklette turlayacağız. Aynı zamanda da şu şekilde dışarıyı gösterebildiğim kadar <coughs> göstermeye çalışacağım. Sesim çok duyulmayabilir. Yani. Bakın. Bu dağlardan biraz hız yapalım. Hızlanamıyorum ki arkadaşlar, bir yandan telefon tuttuğum için. Videonu, direksiyonunu bunu iyi tutamıyorum. Kameradan net gözüküyor mu hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, yine de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Orada arkadaşlar çok büyük bir yokuş var burada. Şimdi oradan ineceğim. Ve oradan da sitenin giriş yapacağım. Bana da arkadaşlar bayağı yol ve buraya duvar yapılıyor. O yüzden yoldan inmek zorundayım. Ve kamerayı kendime doğru göstererek tutacağım. Çünkü benim de frenlemem lazım. Direkt ön frene basarsam arkadaşlar tek frenle düşme riski falan var arkadaşlar. O yüzden sakın ha ki bisikletlerle öyle şey denemeyin. Ben şu anda onu dene denemek zorundayım. Bir yandan ayağımla tutuyorum ki düşmesin. Evet arkadaşlar, yokuş bitti. Güneşten de tam gözüküyor muyum emin değilim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.